Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Bartu. Bugün Linux'ta hem de Kali Linux'ta Minecraft oynayacağım. Evet, doğrunuz Kali Linux nedir? Kali Linux bir işletim sistemidir. Linux alt tabanlı. Zaten ismini alışılır bir Linux, bakın. Kali yazıyor burada. Yani bu bilgisayar Windows değil arkadaşlar. Kali Linux yükledim ben bu bilgisayara ve Minecraft yükledim siz gibi. Normalde Kali Linux oyun oynamak için değildir. Yani normalde oyun yüklemek için Kali Linux kurmazsınız bir bilgisayara. Fakat ben kurdum. Tabii sadece oyun oynamayacağım. Fakat e, oyunda oynamayı denemek istedim. Şimdi Hypixel'e girelim ve Hypixel'de ne yapalım? Biliyor musunuz? SkyWars oynayalım. Evet, bir F P S alıyorum. Yani Kali Linux'ta SkyWars oynarsak, yani daha sonra Minecraft oynarsak, oyun oynarsak böyle olur. Şunu büyütelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar ee, çok feci kasıyor gördüğünüz üzere. Çünkü Kali Linux bu oyun bilgisayarı değil ki. Yani belki RAM e, sekiz gigabayt olursa, işlemciniz falan, ekran kartınız falan iyi olursa Kali Linux'ta da iyi bir şekilde Minecraft oynanabilir mi? Bilmiyorum, bir fikrim yok. Ama herhalde o buradan daha iyi oynanır diye tahmin ediyorum. SkyWars'a gidelim. Evet, gördüğünüz gibi çok kötü kasıyor. Şimdi nereden gireceğiz SkyWars'a? Bu düello falan, bunları geç. Normal girelim. Heh, burada solo var. Buna girelim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu arada tabii ki Optifine yüklemeden olmaz. Optifine yükledim. <laughs> Bu ne ya? Bu arada biraz zor oynayacağım çünkü e, oyunu kasmasından dolayı. Ayrıca mouse'un olduğu yer falan çok aşağıda. Bilgisayar olduğu yer. Çünkü benim yani şu, normalde kullandığım bilgisayar değil bu tabii ki. Evde odamda boş duran bir laptoptu. Ben de dün gece Kali Linux kurdum. Bugün de Minecraft falan kurdum işte.
Oo, bu kesinlikle lazım. Bunlar zaten lazım. Bunu yine bunu alalım abi. Şunun yerine tabii ki şunu. Güzel, şunu alalım. Ne diyelim? Bakayım tablo, bu arada benim dışında kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kişi zaten sağda yazıyormuş. Şu an beş kişi kaldı. Kendime saymazsam. Çünkü kendime saymaya gerek yok. Kendimi şunu diyeyim. Kendimi öldürmeyeceğime göre. Bu arada şu an iyi aslında. altmış F P S alıyorum. Baksanıza kasmıyor şu an. Şu an kasmaması cidden beni harbi yani çok şaşırttı. Hani Linux bir bilgisayardan bahsediyoruz. Yani Kali Linux yani. Oyun oynamak için tasarlanmış bir işletim sistemi değil. Ama Discord falan bile kurdum. Hatta Discord'da hiç Spotify bile kurdum ya. Yani ne kadar işsizim. Düşünün. Şöyle bir şey tıklayınca çıkıyor mu? Oo, Hypixel logosu çıkıyor. Kral sonucu onlarda da böyle. Acaba burada mı özendiler ya da Hypixel mi daha sonra geldi diyeceğim de ya Hypixel'in yani Türklerden görüp de yapacağını hiç zannetmiyorum. Ya ben ilk Türk sunucunu gördüm ama onu söylerim. Çünkü yabancı sunucularda, sunucularda pek oynamıyorum. Bu arada şu an hiç gördüğünüz gibi oyun kasmıyor bildiğiniz abi. Hani şaka gibi. Chestler yenilendi de. Chest mi var abi? Abi ya, abi ya. Adam gelmiş. Orada yakında ben adam olduğunu biliyordum. Çünkü sesi geliyordu farkındaysanız. Fakat adamın nerede olduğunu bilmiyorum. O sorun oldu benim için. Yani mouse'u elimi acıtmasa, ağrıtmasa oldu ya. Çünkü alçakta dediğim gibi. Belki daha iyi oynayabilirdim diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimal daha iyi oynardım. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Sonuçta bunun bir ses kart, doğru düzgün güzel bir ses kartı vesaire yok bu bilgisayarda. Laptop yani. Normal bilgisayarımdaki kadar kaliteli yani güzel beklemeyin, net beklemeyin. Cızırtı mızırtı olacak maalesef, yapacak bir şey yok. Aslında kulaklık taktım mikrofon ama sesi ondan alıyor mu almıyor mu? Niye cızırtı çıkıyor onu çözemedim.
Yoksa kulaklık takılı şu an, benim mikrofonu kulaklık yani. Bu M P T tamam boş, bu da M P T'ymiş lan. Bunları kırıp alamıyoruz değil mi herhalde? Bakayım, deneyelim. Alabiliriz lan yoksa dur dur bakayım. Alabiliyoruz. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Kendi bilgisayarım kadar tabii ki yüksek değil. F P S o kadar bekleyemeyiz. Ee, üstelik eski bir laptop olduğunu düşünürsek ve dört G B RAM'lik olduğunu, ekran kartında pek iyi olmadığını düşünürsek yani normal. Ama Kali Linux'ta Minecraft oynadığımızı düşünürsek, oynadığımı düşünürsek, e, bence gayet iyi bu. Öyle söyleyeyim yani. Oo güzel. Şimdi daha demir çıkacak. Aa demir şey çıkmıyor bu sefer. Kılıç hayret hep çıkıyordu. Bunu giyelim. Başka giyebilecek bir şey zaten yok, tamam. Benim dışında iki tane adam kalmış. Yani iki tane düşmanım var şu an. Hop. Allah kahretmesin ya. Neyse. Arkadaşlar demek ki oynanmış. Bugün çok değişik bir içerikle karşınıza geldim. Umarım video güzel olmuştur da. Evet, ana bile kasıyor çünkü ana bile çok fazla insan var arkadaşlar. O, o yüzden kasıyor, normal bir şey. Ee, arkadaşlar bugün çok değişik bir içerikle karşınızdaydım. Bugün Linux'ta hem de Kali Linux'ta Minecraft oynadım. Hypixel Skywars oynadım. Değişik bir video oldu. Bence güzel bir video oldu. Değişik bir içerik fikri oldu diye düşünüyorum çünkü böyle bir video ben hiç görmedim. Bakmadım da var mı diye. Ama böyle bir video pek olduğunu zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.